Bu ne?
Ee, şapka öğretmenim, kırmızı şapka, neden?
Hemen buraya atıyorsun. Hemen.
Öğretmenim koymasam olur mu? Çok güzel, çok yakışıyor bana.
Koy dedim. Koy.
Of.
Geç, geç, geç. Koy bakayım buraya.
Of ya.
Geç içeri, geç, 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 geç.
Ah öğretmenim başım çok ağrıyor.
Ne oldu be? Başım mı ağrıyor?
Evet.
Ne yapayım başın ağrıyorsa?
Ya bu nasıl bir öğretmen ya? Başım ağrıyor dedim, yardım etmedi.
Öğretmenim.
Ne oldu be?
Öğretmenim ben bir soruyu anlamadım da bana anlatabilir misiniz?
Ben ne yapayım anlamadıysan? Ne yapayım?
Nasıl yani? Siz benim öğretmenimsiniz. Yardım etmek zorundasınız.
Git çabuk otur yerine, yardım yardım ettim ben. Yürü.
E o zaman sınavdan geçirmek zorundasınız yani.
Ne oldu, sana da mı yardım etmedi?
Tabii ki de yardım etmedi ya. Baksana ne biçim öğretmen bu ya. Anlamadığım soruya bile yardımcı olmadı.
Neyse kafaya takma, zaten bana da yardım etmedi.
Ay gıcık oldum kadına ya.
<coughs>
Öğretmen seni çağırıyor.
Niye beni çağırıyor ki ya? Ne oldu öğretmenim?
Parfüm sen mi sıktın?
Ne parfüm öğretmenim? Ben parfüm sıkmam ki.
Ha, bu ne peki? Bu ayak. Ne yapıyorsun kızım?
Öğretmen...
Bırak beni. Bırak.
Ay, ay tutkalamıyorum ki öğretmenim.
Bu ayak aşağıya inmeyecek. Neymiş?
Ayak aşağı inmeyecekmiş. Tam böyle inmez zaten aşağı.
Bırak beni.
Siz merak etmeyin.
Bırak beni. Bırak.
Sen de her ders ceza alıyorsun ya.
Sus be. Senin koyduğunu biliyorum o parfümü zaten.
Ben koymadım.
Hiç yalan, hiç yalan söyleme. Sen koydun.
Evet canım.
Ben yalan atmıyorum.
Ha! Bebek mi getirdin yanında?
Tatil mi? Hmm. Sizin yola geleceğiniz yok. O zaman ne yapacağız? Sınav yapacağız. Çıkarın bakayım kalemlerinizi.
Of be, beni burada bulamaz herhalde. Bulursa, bulursa ne diyeceğim ki? Neyse bir şeyler uydururum.
Çocuklar. <gasps> Çocuklar nerede? Nereye gitti bunlar? Gel bakayım buraya.
Öğretmenim canım acıyor, tamam özür dilerim.
Acısın acısın. Unutmazsın, bir daha sınıftan kaçmazsınız. Gel bakayım. Sen sınıftan mı kaçtın ha?
Yo.
Of ya, kaçamadık yine.